Orayı nasıl geçecek?
Pazartesi günü e, gece başladı. Yaklaşık e, bir buçuk metre bir kar oldu köyümüzün yüksek alanlarında. E, özel idareye ilk geldi, kepçeler geldi. Sonra açamadılar yolu. Sonunda dozeri aldık. Dozer açıyor şu anda yolumuzu. Devletimiz sağ olsun. Bize bu konuda çok yardımcı oluyorlar.
Pazartesi gece yağan kar yaklaşık bir buçuk metre kalınlığında karla kar oluşmasına sebep oldu. E, muhtarımızın da belirttiği gibi kepçe ve graderler geldi. Gördükleri manzara karşısında şaşırarak yetersiz kaldıklarını görerek geri döndüler. Dozerle dünden itibaren çalışmaya başladık. Üç mahallenin yolu açıldı. Diğer kalan mahallelerde bugün yarın bitme, bitmesini tasarlıyoruz. Çalışan arkadaşlarıma, gönülden çalışan, gece gündüz demeden çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, muhtarım da belirttiği gibi devletimiz e, vatandaşımızın yanında e, e, bütün ihtiyaçlarını karşılamak için özel idare ekipleri hazırdır. E, hiçbir tereddüdümüz, e, vatandaşımız hiçbir şekilde tereddüt etmesin. Her an e, en acil durumlarda bile yirmi dört saat göreve hazırız.